Hepinize yeniden merhaba. Bugün öğreniyorum diye bir seriye başlıyorum ve bu videoda öğreneceğimiz şey zeka küpü nasıl çözülür? Şimdi zeka küpünün nasıl çözüleceğini öğrenmemiz için ilk ihtiyacımız olan şey tabii ki de nedir? Bir zeka küpü. Şimdi bunların yarışmaları oluyor ve şunu gördüm ki bunu gözleri kapalı dahi çözebilen insanlar var. Yani bu ne demek oluyor? Bunu çözmenin bir matematiği, bir mantığı olmak zorunda. Bir yöntemi, metodu olmak zorunda. Başka türlü bunu yapamazlar zaten. Amacım bu zeka küpünün nasıl çözüldüğünü öğrenmek ve bu süreyi minimuma indirmek. Bunun için kendime tam 4 gün veriyorum. 4 gün boyunca bunun için çalışacağım. Bugün günlerden şu anda 26 Nisan Pazartesi ve saat 02:13. Bakalım 4 gün içinde bunu çözmeyi öğrenebilecek miyim ve eğer öğrenirsem süreyi ne kadar azaltabileceğim? Tüm süreci adım adım gün gün sizinle paylaşacağım ve siz de benimle beraber zeka küpü çözmeyi deneyebilirsiniz. Sizler de sürelerinizi yazabilirsiniz. O zaman araştırmaları yapmak için hemen bilgisayara geçelim. Şimdi bilgisayara geçtim ve araştırmaya başlıyorum. Araştırmam beklediğimden çok daha kısa sürdü. Hemen bir sonuca ulaştım. Bir tane elimde şu anda makale gibi olan ve biraz incelediğim kadarıyla tahmin ettiğim gibi algoritmalar üzerinden yürüyen bir rehber var ve bir de video buldum. Tabii ki videodan ilerlemeyi tercih ediyorum şu an çünkü görsel olması benim için daha iyi. Size de bu videoyu ve diğer bulduğum kaynağı açıklamaları koyacağım. Siz de oradan bakarak deneyebilirsiniz bunu. Şimdi ben videoyu başlatıyorum ve bunu izleyerek bu küpü çözmeye çalışacağım. Durumdan da sizi böylece haberdar edeceğim. Öğrendiğim her şeyi adım adım size de anlatacağım. Başlıyoruz. Şu an saat 2:26, 26 Nisan Pazartesi günü birinci gün başlıyor. Hemen öğrendiğim ilk şey. İlk adım olarak şu anlatılıyor. Zeka küpünün renklerini değil parçalarını çözmeye çalışın diyor. Yani ne demek bu? 3 tip parça olduğunu söylüyor. 1. Kenar parçalar. Bunlar 2 tane renge sahip. İkincisi köşe parçaları. Bunlar 3 renge sahip. Ve üçüncüsü orta parçalar. Bunlar da tek renk. Ve bunlar ortadakiler aslında ne kadar bozarsanız bozun hareket etmiyor. Hep ortada kalıyorlar. Anladığım kadarıyla anahtar noktamız bu olacak ve şunu söylüyor. Her zaman böyle bir düzen vardır. Yani mesela bendeki küpte ortadaki beyazın tam karşısında mavi var. Sarının tam karşısında kırmızı var ve pembenin tam karşısında da yeşil var. Bu böyle bir düzen diyor ve bakalım devamında ne söyleyecek. Şimdi şu an ilk problemimle karşılaştım diyebilirim. Çünkü ilk adım olarak şunu yapmanızı istiyor sizden. Ortadaki sarıyı ortada bırakıp etrafına artı şeklini alacak şekilde beyaz kenar parçalarını getirmeniz gerekiyor. Yani burada bir çiçek deseni oluşturmanız gerekiyor. Bir papatya deseni oluşturmanız gerekiyor. Ama bendeki küpte sarı rengin zıt rengi kırmızı. Ve videoda bunu yapmak için sarı rengin zıt rengini seçin diyor ve adamınkinde beyaz. Benimkinde kırmızı. Şu an bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim. Göreceğiz.
Evet, böyle yaptım. Yani adamın anlattığından farklı bir küp olduğu için bendeki renkleri farklı olacak. Ve bu şekilde nasıl başarıya gidebilirim bilmiyorum ama deneyeceğim yine de. Olmazsa stickerların yerlerini falan değiştirmeye çalışabilirim, bilmiyorum. Ya da farklı bir küp alabilirim. Şu anda bunu yapmayı başardım. Evet, şu anda karşılaştığım ilk problemle <laughs> karşılaşmış bulunuyorum. Çünkü bir şeyi yanlış yaptım ve bunu <laughs> tabii ki de geri alamadım. Keşke dedim bilgisayardaki gibi olsa böyle. O yüzden küpü bozdum. Şimdi o artı işaretini baştan yapacağım. Bir şey diyeyim mi? Çok daha hızlı yaptım şu an. Yani çok çok az bir pratiğim var şu an. Bir defa bunu yapmıştım ama şu an çok daha hızlı yaptım. Şimdi devamına geliyorum.
Instead, identify the color to the side of your white sticker. In my case, that sticker is green. Finger, then rotating the right face towards you.
Evet, oldu. Bir yüzünü ve en alt tabakayı tamamladım. Ne kadar süremi aldı? Yarım saatimi <laughs> falan aldı ama iki deneme yaptım. Şu an kafamda biraz oturuyor. Nasıl yapacağım? İlk adım tamamlandı. Ufak bir mola vereceğim, sonra geri geliyorum. Molamı verdim, geri geldim. Şimdi kalan bölümleri nasıl çözeceğimize bakıyoruz.
R, U, R prime, U, R, U2, R prime.
Bir yüzünü daha tamamladık. Çok az bir kısım kaldı. Sadece şuralar kaldı, şuralar kaldı, şuralar kaldı. Bakalım son kısma geçiyoruz artık. Tamamlayacağız küpü. <laughs> Bir tane daha bitti. Güzel, güzel. Çok iyi ilerliyoruz bence. Hayda, bir dakika, bir dakika, bir şey kaçırdık.
Find that none of your face completely solved, like we have here.
Tam karşıma mı alacağım? Evet.
U prime, F2. Now you'll have one solved face.
Bitti. Evet, bayağı bir mola verdim başladıktan sonra çünkü sahur falan girdi araya. O yüzden yani ne kadar sürede bunu yapabildim açıkçası bilmiyorum. Ama zaten ilk günde yapacağımız şey süre tutmak değildi. Bakalım gerçekten teknikleriyle bunu yapabiliyor muyuz? Bunu öğrenmekti. Ve size söylemediğim bazı noktalar var. Onları hemen anlatayım. En kritik noktalar benim fark ettiğim bir, ilk adımda seçtiğiniz renk. Yani sarı sizin main color'ınız bu arada. Yani main ana renginiz sarı olacak. Ve sarının karşısında hangi renk varsa ona göre ilk adımınızı yapacaksınız. Devamında çok da önemi kalmıyor. Çünkü bendeki küple videodaki küpün arasında farklar var. Mesela bende turuncu renk yok, videoda var. Ama sarının karşısındaki rengini baz alarak ilk adımı yaptığınız zaman çözülüyor. Ve ikinci önemli şey de algoritmaları ezberlemek. Evet, bunun bir algoritması varmış ve doğru adımlarda doğru algoritmaları girdiğiniz zaman bu çözülüyor. Bu mevzu bu kadar. Evet, birinci gün böyle bitti. Süre tutmadım tabii ki birinci günde. Hani ne kadar sürede yapabileceğime artık ikinci günden itibaren bakacağım. Ama ilk gün bu şekilde bitmiş oldu. Ama gördük ki evet, çözülüyor.
Bundan sonra da bakacağız. Süre azaltmaya artık oynayacağız. Bakalım ezberleyebilecek miyiz algoritmaları ve ezberledikten sonra uygulaması da biraz zaman alacaktır. Bunları deneyeceğiz. Kaldı 3 gün diyebiliriz. Çünkü bugünü artık bitiriyoruz. Yarın görüşmek üzere. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci gün olacak. İlk gün biliyorsunuz bitirmiştim. Bir noktada işin içine algoritmalar giriyor. Yani ezberlemeniz gereken hareketler var. Nerede hangi hareketi yapacağınızı ezberlemeniz gerekiyor ve bunlar algoritma şeklinde düzenlenmiş. Ve bu algoritmaları ezberlemeden bu küpü yapamazsınız. Yani çok uğraşmanız lazım tabii ki. Saatleriniz verirsiniz belki yaparsınız ama hatalı bir hareket yaptığınız zaman başa sarmanız da gerekebilir. Bu yüzden ikinci gün tamamen algoritmalara odaklanacağım ve algoritmaları ezberlemeye çalışacağım. Bunun için de ne yapacağım? Tabii ki de kağıt kalem aldım ve algoritmaları kağıda yazacağım ve yazdıktan sonra tekrar deneyeceğim küp yapmayı. Bakalım başarabilecek miyim? Ne kadar sürede yapacağım? Şimdi algoritmaları yazıyorum ve dediğim gibi açıklama kısmında algoritmaları not aldığım video var. Oradan siz de bakabilirsiniz. O zaman ikinci gün ilk deneme, ilk çalışmalar başlasın. Şu an saat görüyorsunuzdur 02:57. Başlıyorum. Evet. Şöyle not aldım. Algoritmaların hepsini buraya yazdım. Şimdi bugün şunu deneyeceğiz. Tekrar dağıtacağım. Bir noktaya kadar hatırlıyorum ve hatırlamadığım noktada videodan hiç yardım almadan tamamen notlara bakarak, yani algoritmalara bakarak küpü çözmeye çalışacağım. Bakalım kaç dakikada çözebileceğim. Küpü dağıtarak başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi dağıttık. Şimdi şu an saat 03:01. Şimdi başlıyorum. Hatta kronometre ile yapalım. Bakalım kaç dakikada yapabileceğiz onu göreceğiz. Kronometremi açıyorum. 3, 2, 1, başla. İlk katman tamam. Sadece 1 dakika olmuş şu an. İkinci katman tamam. 1 dakika 53 saniye. Şimdi işte algoritmalara giriyoruz. İlk algoritmamız Fur Earth. Yani Fur Earth. Tamam. Şimdi ikinci algoritma. R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Bu noktaya geldik. Şimdi sarı düzeyi de tamamladık. Şimdi bir algoritmamız daha var. Bu biraz uzun bir algoritma. O yüzden burada hata yapabilirim bilmiyorum. Şu an burada bir sıkıntı olabilir. <laughs> Peki farklı bir algoritma deniyorum. Diğer sayfada yazan diye son algoritmaya geçeceğim. Bakalım olacak mı bu sefer? Çünkü gerekeni yaptım aslında.
Evet, şu an doğru gidiyoruz. Bir kez daha bir algoritma girdikten sonra bitecek. Aa, çok büyük bir hata yapmış olabilirim şu an. Ama devam edeceğim. Evet, olmadı çünkü nerede hata yaptığımı anladım. Yanlış algoritmaya girdim ama çözeceğiz şimdi. Olmadı. Neden olmadı acaba? Yanlış yaptım çünkü. F2 yapmadım ki. Şöyle yapsak. Evet. Bir noktada algoritmaya yanlış girdim ve o yüzden olmadı zannettim ama hatayı algoritmayı geri sararak yaptım. Yani şu anda durduruyorum kronometreyi. Arada konuşmalarım da oldu ama şu anda görünen bu. 7 dakika 36 saniyede bir küp tamamlayabiliyoruz algoritmalara bakarak. İkinci gündeki en önemli amacım şu olacak. 1. Hızlandırmak kendimi. 2. Algoritmaları ezberlemeye çalışmak. Çünkü bu algoritmaları ezberlemediğimiz sürece bu kübü tek başımıza yapamayacağız. Bu çok belli. Ve algoritmaları kullandığınız zaman da inanılmaz basit bir hale geliyor. Çok ilginç bir şekilde. Yani bu kadar da olacağını düşünmüyordum gerçekten. Ama ezberlememiz gereken sadece 1, 2, 3, 4, sadece 5 algoritma ezberleyerek artık kübü hızlı bir şekilde tamamlamayı öğrenebiliriz. Ve şu an bu saatten sonra ikinci günden itibaren, sadece ikinci günden, ki bundan kastım 2 günün 24 saatinde ayırmadım. Ne kadar çalıştığımı, ne kadar vakit harcadığımı siz gördünüz. Ve bu kadar kısa bir sürede bunu bu hale getirebiliyor olmak inanılmaz bir şey bence. 4 gün vermiştim kendime hızlı bir şekilde yapabilmek için ama belki de daha kısa sürede algoritmaları ezberleyip bunu artık çözebilecek hale geleceğiz. Bakalım. Şimdi artık algoritmaları ezberlemeye başlamam gerekiyor. For Earth. For Earth'ü biliyoruz abi. Tamam. For Earth ne zaman ama? Yellow Cross olduğu zaman. Yellow Cross'u en üste getireceğiz. Yellow Cross haline getirmeden önce Yellow Cross olabilmesi için For Earth algoritmasına giriyoruz. For Earth'ten sonra R, R, U, R Prime, U, R, U2, R Prime. Bunu telefon numarası gibi ezberleyebiliriz. Yani genelde reklamlarda falan telefon numaraları farklı bir tonda söylenir ya, daha akılda kalıcı olsun diye. Bunu o şekilde ezberlemeye çalışabiliriz. R, U, R Prime, U, R, U2, R Prime. Tamam. İki tane algoritmayı şu anda ezberledik. Ama asıl zorlar kalan 3 algoritma olacak. Çünkü 3 algoritma daha uzun bunlardan. Ama onların da şöyle bir kolaylığı var. Öğreneceğimiz en üst tarafın algoritmasının bir kısmı, yani bir önceki ezberlediğimiz algoritmayla aynı. O yüzden bunu öğrenmesi bir tık daha rahat olabilir. Kalan iki algoritma birbirine çok benzer olduğu için onu da ezberlememiz çok kolay olacaktır. Çünkü aslında o son iki algoritma birbirinin aynısı, sadece ters yönde hareket yapıyorsunuz. Bu. Son 3 algoritmayı da ezberlemeye koyuluyorum. Diğerlerini unutmamam lazım tabii. Lur, ulur şeklinde ezberliyoruz. Şöyle de göstereyim size nasıl yazdığımı. Prime'la başlıyoruz. Yani ters. Prime'la başlıyoruz. İki tane düz, bir tane prime. İki tane düz, bir tane prime. Zaten gerisi bir önceki algoritmanın aynısı.
Başlıyorum. Bakmıyorum şu an. L prime, U, R, U prime, L, U, R prime, R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Yes. Tamam. Bunu da öğrendik. Son algoritmayı öğrenmeden önce biraz daha test yapmak istiyorum. Nasıl? Bunu bozup tekrar yapmaya çalışarak ve bu sefer algoritmalara bakmadan yapmaya çalışacağım. Bu uzun zaman alacak diye tahmin ediyorum. O yüzden kronometre tutmaya gerek var mı? Yine de koyalım. Bakalım hiç algoritmalara bakmadan yapabilecek miyim? Eğer yapabilirsem de kaç dakika sürecek? Güzel. Evet. Kronometreyi durduruyorum ve algoritmalara bakmadan son algoritmayı hatırlamakta biraz zorlansam da bu noktaya geldim ve bunu 4 dakika 17 saniyede yapabildim. Son iki algoritmamız kalmıştı zaten. Madem oraya kadar geldik, küpü bitirelim. Son algoritmayı bakarak gireceğim ve belki biraz burada hatırlamama da yardımcı olur. Son algoritmamızı giriyorum. Saat yönü tersine yoksa tamam. Bitti. Evet, artık ikinci günde son kalan şey son algoritmaları ezberlemek. Son algoritmaları ezberleyip ikinci gün buna biraz daha çalışıp üçüncü güne artık geçeceğim. Bakalım bunları ezberlemek çok da zor olmasa gerek. Çünkü ilk iki tanesini kolay bir şekilde ezberledim. Ama asıl önemli olan şey tabii ki ezberlemek değil, ezberledikten sonra hatırlayabilmek. Ben son algoritmaları ezberlemeye devam ediyorum. U prime F2. Yes, ezberledim. Evet, bunları da şimdilik ezberledim. Bakalım aklımda kalacak mı? Artık işin son boyutuna geldik. Ben biraz çalışmaya çekiliyorum. Size de biraz görüntü gösteririm eğer çözebilirsem. Ve üçüncü günde görüşürüz. Yes, yes. Yes. Tam kübü bitirdiğim esnada makinenin kartı doldu, hafıza kartı doldu ama ikinci günün sonucunu şu an görüyoruz. Tam 4 dakika 23 saniyede hiç algoritmalara bakmadan tamamen ezberimden kübü bitirmeyi başardım. Artık bundan sonraki iş tamamen algoritmaları daha iyi ezberlemekte, daha hızlı bir şekilde kübü çözmeye çalışmakla geçecek. Üçüncü gün bunu göreceğiz. Dördüncü güne belki gerek bile kalmayabilir. Çünkü yeterince hızlanırsam üçüncü günde bile bitirebilirim. İkinci gününde burada bu şekilde sonuna gelmiş oluyoruz. Bence çok iyi bir sonuç aldık. Şu ana kadar, şu anki durumdan çok çok memnunum. Hiç bu kadar hızlı yapabileceğimi 2 gün içerisinde tahmin etmiyordum. Ama gerçekten oluyormuş yani. Çok da beklediğim kadar da zor değilmiş gerçekten. Bakalım artık 3. günde, yani yarın göreceğiz ne kadar hızlanabileceğiz, ne kadar yapabileceğiz diye. Ben şu anda çalışmaya devam edeceğim ve saat tutacağım ne kadar süre çalıştığıma dair. Yarın da 3. günde ne kadar süre çalışmayla ne kadar hızlandığımı görebileceğiz. 3. günde görüşürüz.
Hepinize 3. günden merhaba. Bugün zeka küpü öğrendiğimiz 3. gün. İkinci günde en son ne yapmıştık? İkinci günde zeka küpünü tam 4 dakika 23 saniyede tamamlayabilmiştim. Ve 3. gündeki amacımız da şu olacak. Algoritmaları ezberleyip tamamen ezberden zeka küpünü 4 dakika 23 saniyeden daha az bir sürede tamamlamak. Bugün 3. gün ve ben videonun başında bu öğrenme sürecinin tam 4 gün süreceğini söylemiştim. Ama aslında bugün son gün de olabilir. Çünkü bugünkü sonuçlara göre devam edip etmeyeceğimi, yani video içinde devam edip etmeyeceğimi karar vereceğim. Çünkü gerçekten kısa bir süreye kadar indirebilirsek 3 günde bu çok büyük bir başarıdır ve öğreniyorum sürecinde artık burada sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. 3. gün biraz kırılma noktası gibi olacak diyebilirim. Şimdi algoritmaları ezberleme noktasına geldiğimizde ben birkaçını kafiyeli veya ilkokulda öğrendiğimiz bu fıstıkçı şahap şeklinde ezberlenebilir olduğu için birkaçını ezberledim. Mesela ilk algoritmamız, ilk kullanacağımız algoritmalardan bir tanesi Fur Earth diye geçiyordu ve bunu çok kolay bir şekilde ezberledim. İkinci algoritma R U R prime U R U 2 R prime diye geçiyor. Bu algoritmada kafiyeli bir algoritma olduğu için kolay bir şekilde bunu da ezberledim. Ama en çok takıldığım algoritmanın üçüncü algoritma olduğunu öğrendim. Şu en altta yazan. Onu da okuyorum. L prime U R U prime L U R prime R U R prime U R U 2 R prime. Biraz uzun bir algoritma ama bunun da avantajlı noktası şu. Algoritmanın son kısmı bir önceki öğrendiğimiz algoritmanın aynısı. Yani biraz kafa karıştırıcı bir noktası da var ama bir yandan da kolaylaştırıcı bir yönü de var. Ve son iki algoritmamızda küpü artık tamamlamak için kullanacağımız iki algoritmadan bir tanesi. Bunu duruma göre herhangi bir tanesini kullanıyoruz ve birbirlerine çok yakın algoritmalar. Ben artık bunları yavaş yavaş ezberlemeye başlayayım. İkinci günde bir de size şunu söyleyecektim. Kamera kapalıyken ne kadar süre çalıştım? Kamera kapalıyken 1,5 saate yakın bir süre tek başıma çalıştım küpü tamamlayabilmek için ve o sırada işte birkaç tane algoritmayı ezberlemiş oldum. Ve şimdi üçüncü gündeyiz. Son noktaya gelmek üzereyiz. Son noktanın da ne olduğunu söylemiştim. Son nokta süre tutarak bakacağız kaç dakikada yapabildiğimize. O zaman ben bu son tamamladığım küpü dağıtıyorum artık ve sonra da süre tutmaya başlayalım. Evet, şu anda büyük an geldi. İlk süre tutarak hiç algoritmalara bakmadan tamamen ezberden bunu yapmaya çalışacağım. Çok merak ediyorum ilk sonuçlarım nasıl olacak diye ve bunu geliştirebilecek miyim diye. Bakalım bugün son gün mü yoksa bir sonraki günde yine bununla alakalı uğraşacak mıyız? Göreceğiz, hep beraber göreceğiz. Şimdi telefonum burada ve telefonumdan kronometreyi açacağım şimdi. Kronometreyi açtım. Telefonumu kenara koydum. Küpü karıştırdım ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. 3, 2, 1, başla.
Evet, ilk yaptığımda algoritmayı karıştırdığım için bozuldu ve baştan <laughs> başlıyorum. Tekrar ikinci denemeye başlıyorum. 3, 2, 1, başla. U F2. Yes! Bitti ve 3 dakika 4 saniye. Tam 3 dakika 4 saniye içinde zeka küpünü tamamlamayı başardım ve 3 gün için bence çok çok iyi bir sonuç bu. Gerçekten sonuçtan dolayı çok mutluyum. Ama asıl merak ettiğim şey şu, yaparken az önce bazı noktalarda algoritmaları hatırlamakta zorlandım ve bu bana çok vakit kaybettirdi aslında. Bu süreyi 3 dakika altına çekebiliyor muyum diye merak ediyorum. 4 saniye gibi düşünmeyin. 4 saniye gerçekten şunu yaparken çok uzun bir süre. Bu yüzden şimdi 3 dakika altına indirmeye çalışacağım ve eğer gerçekten 3 dakikanın da altına indirebilirsem bu iş tamamdır demiş olacağız. O yüzden şimdi tekrar küpü karıştırıp bir sonraki denemeye geçiyorum. Ha, bir de bu noktada şöyle bir saçmalık var. Saçmalık dediğim yani aslında benim süremi azaltan noktalardan bir tanesi şu. Eğer siz de böyle gerçekten süreyi oynamak istiyorsanız, zeka küpü yapacaksanız iyi marka bir zeka küpü seçin derim. Çünkü ben bunu öyle lokal bir yerden aldım. Yani bir markası falan bir şeyi yok bunun. Ve bazı yerlerde hani çevirmekte zorlanıyorum ve bunları topladığımız zaman tüm total dakika içerisinde bayağı bir vakit ettiğini düşünüyorum. En az bir hani 10 saniyem gidiyordur herhalde. O yüzden hani gerçekten hızlanmak, gerçekten bu işi böyle çok böyle takır takır yapmak istiyorsanız kaliteli bir şey almanızı öneririm şimdiden. Tamam, şu an tekrar küpü karıştırdım ve kronometremi sıfırlıyorum. Hedef 3 dakikanın altına inmek. Bakalım yapabilecek miyim? 3 dakikanın altı gerçekten zor. Ama bir önceki 3 dakika 4 saniyeydi. Ha, bu arada hatırlarsanız ikinci günde 4 dakika 23 saniyede yapabilmiştim. Bugün 3 dakika 4 saniyeye düştü. Ve algoritmaları hani ezberlemek için çalıştığım süre falan 1,5 saat falan demiştim. Yani düşünün, bu hızlı gelişebilen bir şey gerçekten. Ben buna çok şaşırdım. Bu kadar hızlı olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Şimdi tekrar 3. denemeye başlıyorum. Bakalım kaç dakikada olacak. Başla. Olmadı. 3 dakika 26 saniye ve hala çözemedim çünkü algoritmada yanlışlık yaptım. Son algoritmada yanlışlık yaptım. Öne ve arkaya çevireceğim şeyleri karıştırıyorum. O yüzden kaybediyorum. 3 dakika 26 saniye oldu şu an. O yüzden karıştırıp tekrar başlayacağım. Tekrar karıştırdık ve 4. denemeye geçiyoruz. Sıfırlıyorum kronometremi. Başla.
Aa! 3 dakika 8 saniye. Başlangıçta çok vakit kaybettim ya. Bir daha. Bunu 3 dakika aşağısına indirmeden videoyu bitirmeyeceğim. Çünkü yapmak istiyorum yani. 3 dakikada bunu yapmak zorundayım. Ve evet, 3. gün bunun sonu olacak. Çok inat ettim, bitireceğim çünkü. Bu kadar olmaz. Saçma sapan noktalardan vakit kaybediyorum ve bu çok çok sinirimi bozuyor. Ben böyle şeylere gelemem. <laughs> 3 dakika 8 saniye ne abi ya? Oo, mal mısın ya? 3 dakika 8 saniye ne? Çok. Formula 1 gibi düşün ya. 8 saniye çok büyük fark. İyice manyak oldum. Kendi kendime konuşmaya başladım. Deneme bilmem kaç artık. 5 midir 6 mıdır nedir bilmiyorum. Karıştırdım tekrar. Kronometremi sıfırlıyorum ve başla. 2.40'da bitirebilecekken algoritmayı yanlış ezberlediğim için, daha doğrusu şaşırdığım için bitiremedim. Çok iyi gidiyordum ya. Çok üzüldüm şu an. Neyse, bir sonrakinde. Bu kadar hızlı ilerliyorsak bir sonrakinde eminim. Eminim demeyeyim de bir sonrakinde yapacağıma inanıyorum. Moral bozmak yok. Olur böyle şeyler. Ve dönmüyor ya. Dönmüyor bazı yerlerde. Çok sinirleniyorum. Sen dön diye varsın ya. Seni bunun için üretiyorlar yani. Dönmeyeceksen ben ne yapayım seni? Tekrar başlıyorum. Az önce 2.40'ı ucundan kaçırdım. Algoritmayı yanlış ezberlediğim için. Başla. U R L prime U R. Muhteşem gidiyordum. Muhteşem. Son aşamaya geldiğimde 2 dakikam vardı. 2 dakikaya ulaşmıştım daha yeni. Olacak. Olmak zorunda. Başka çaresi yok bunun. Olacak. Bir şekilde olmak zorunda yani. Olmayacak diye bir şey kabul etmiyorum. Tekrar karıştırdım ve başlıyorum. Başla. Bitti be, bitti be, bitti. Bitti. 2 dakika 39 saniye. 2 dakika 39 saniyede bitirdim. Budur, budur. Öğreniyorum bir zeka küpü bölümü bitti. 2 dakika 39 saniyede 3 gün içinde bunu tamamlamayı, öğrenmeyi başardım ve ilk videomuzun sonuna geldik. Ben çok keyif aldım öğreniyorum videolarının ilki için ve bunların devamının gelmesi için sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bunu yorumlarda bana söylemeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çok farklı içeriklerle geliyorum demiştim ve öğreniyorum. Birinci bölümü bu onlardan biri oldu ve devamı da gelecek. Lütfen takipte kalın.
O kadar heyecanlıyım ki 2 dakika 39 saniyede şunu bitirebildiğim için. Of. Keşke su içebilsem şu an. <laughs> Çok ihtiyacım var. Oh. Biraz sakinleştikten sonra toparlayayım cümlelerimi diyorum. Benim için çok keyifli bir süreçti bu 3 gün. Bazen biraz çileliydi ama genel olarak keyifliydi. Gerçekten çok keyif aldım bunu öğrenirken. Hiç bu kadar eğlenceli bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Tekrar çok ama çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.